E B F S C'ye sesleniyorum, aileme. Burada ödülü ben elimde tutuyorum ama bu ödülü aileme, yani beni takip eden insanlara adıyorum. Bizi yıkmayı denediler. Hala da deniyorlar ve deneyecekler. Ama bilmiyorlar ki ne yaparsa yapsınlar yıkılmayacağız. Çünkü benim ailem yanımda.
Gerçek misin?
Tabii gerçeğim, geldim buraya senin için.
Çok fazla bir şey istemiyorum. Birkaç dakika da olsa Enes Batur'un sesini duysam bana yetecek.
Ben de bugün bu küçük kardeşinizin hayalini gerçekleştireceğim. İsteğini yerine getireceğim. Seviyorum, ailem diyorum. Aile olmak için illa kan bağı taşımak gerekmiyor. Aile birbirini destekleyendir. Aile zor gününde yanında olandır. Aile yalnız olmadığını hissettirendir. Bu yüzden size ailem.